Tamam. Trade geldi. Şu an bir tane artı 2 silver örnek veriyoruz. Üstüne 150 M para koyacağız abi. <laughs> Reb 8'e iyi deneyeceğiz. Yani şu itemi cidden basmak için alıyoruz. Keraviş direkt alıp pazardan bunun upgrade'ini deneyeceğim. Artı 8 olursa çok güzel para bırakacaktır. Şöyle bir elimize de takalım. Yani umarım geçer. Geçmezse cidden pazar serisinde çok büyük bir darbe alırız abi. Bakalım ben bir Keraviş meraviş alayım şu pazardan da sonra anvil'de upgrade ederken görüşürüz. Evet. Şu an <laughs> upgrade anına geldik. Hangisiydi upgrade circle bunların? Upgrade şu alttakiydi herhalde ya. Aynen alttaki olması lazım. 10 tane çekelim. Kalan olursa bankaya koyarız. Zararı olmaz. Abi geçmesi lazım. Yani şunun geçmesi lazım. Çünkü cidden düşük bütçeyle yani pazar serimizi etkileyecek bir upgrade olacak bu. 12 GB aldık arkadaştan. Yani 12 GB'ye denk getirmiş olduk. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Iron Impact'in piyasasına hakim değilim. Rica ettim arkadaştan. O da tamam dedi. Verdi. Yani kar bırakır mı? Bırakırsa ne kadar bırakır? Pek hakim değilim abi. Onun şeyini söyleyeyim, bilgisini söyleyeyim önceden. Ay kapattım yanlışlıkla ya. Üf. T'ye basacaktım, yanlışlıkla tuşa bastım. Yani ne kadar eder bilmiyorum arkadaşlar. Şu an artı 7 olarak da satmaya kalksak ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ya. Artı 8 olursa en azından artı 8.5 olur. Hani 9 ile artı 8'in arası oluyor ya. O yüzden yani işte çok tatlı olur. Ki 9'a da atmayacağım. Yani 9'a atmayı düşünmüyorum. Direkt bırakacağız abi. 8 olup bırakıp pazarda satmaya çalışacağım. Geçerse de yalnız geçerse cidden pazar serimize çok büyük bir katkısı olur. Yani güzel para eder diye düşünüyorum aldığımız fiyata nazaran özellikle. Geçsin abi. Şu item geçsin. Harbiden geçsin. Yani o kadar itemler bastık. Yüzümüzü güldürdü. Genelde yani güldürmüşü çok oldu. O anlardan birisi olsun deyip Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyoruz. Mireçleri yakmalık olarak atacağım. Ardından direkt kemer koyuyorum abi. Yani kereviç demişim. Şunu da okuyamıyorum ben hiç. Iron Impact'i direkt koyacağım ardından da. MD'ler, Reb 5 MD'miz mi var yoksa? <laughs> Şimdi ikinci kutucukları yakalım. 1 ve 2'ye koyacağım ben direkt. Öyle 6, 7, 8 diye aramayacağım. Geçiyorsun sen. Niye geçiyorsun ki? 2'ye bir tane daha koyalım. Abi, abi yan be. 1'e koyuyorum hadi. Yan be paşam. <laughs> Abi ben yani ne diyeyim birader, yanmadı ya. Şu üzerimizi bir daha ayarlayalım. Tekrar kayıt açacağım. Tamam hazırlandık abi. Bu sefer olacak. Şu reb 5 şöyle yanına koyalım. 2 tane daha reb 1 aldım. Aynen buydu. Şundan bir 10 tane daha çekelim. Relog falan atmadım. Onu söyleyeyim. Direkt pazar seyirci açıp ışınlandım. İtemi çektim. Sonra kaydı açtım abi.
<sighs> Abi şu geçsin ya. Şu bir 8 olsun ya. Şunu da yollarım abi. Bunu rep 6'ya yollayacağım. Direkt düz atacağım. Yani yakmalık olarak kullanacağım bunu yine. Yani bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Rep 5 bırakıp satayım diye düşünmüyorum. Çünkü burada benim asıl hedef yani şu Iron Impact'in geçmesi açıkçası. Yine aynı şekilde 1 ve 2 gideceğim sadece. İnşallah geçer. Yandı. Bu yanar mı bilmiyorum. Oh, o da yandı. Seni şu an yine 2'de yolluyorum. Ardından geliyor. Hiç bekleme yapmadan ardından geliyor. Ne olur be. Hayda. Abi ben anlamadım ki bu niye böyle yapıyor anlamadım. Yani arkadaşlar bir de şöyle bir şey de var. Şu an artık pazarda rap Mirage kalmadı. Rap 1 mecbur kendimiz şey yapmamız gerekiyor. Rebirth'e de kendimiz basacağız. Bununla basıyorduk değil mi? Tabii pozisyon basmamız gerekiyor önce. Ardından da dur yanlış oldu. NPC burada. Ardından da şundan 2 tane gerekiyordu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam yani bu şekilde olması lazım. Bundan da bir 3 tane daha takviye amaçlı alalım. Hadi bismillah. Bu da son abi. Yani bu sefer de geçmezse yani bir sıkıntı var derim. Yani şu gelemezse yine iyi bir sıkıntı var derim. Çünkü relokatım hakkında bitiyor. Daha doğrusu relok hakkım için basma hakkım da bitiyor. O yüzden artık yani şuna gelebilmemiz lazım. Rap 7 olursa da artık <laughs> daha yaparız bilmiyorum açıkçası. Ah, hadi geçsin be. Hadi geçsin bu oğlum. Yani bayağı masrafa da girdik. Sırf şu MD'yi basacağız diye. Kaçıncı sefer yakmalı kaldık abi. Yine 1 ve 2 gideceğim. Değiştirmeyeceğim abi. Böyle 6, 7, 8 yok 3, 5 koyayım falan diye uğraşmayacağım. Sadece 1 ve 2 koyacağım. Bakalım bizi nereye götürecek bu. İkisi de rep 2 oldu. Yine 1'e koyuyorum. Yandı. 2'ye koyuyoruz. Aynen az önce 1'e koyduk. Hadi be. Hadi be oğlum. Ve şu an bir tekrar 1'e koydum. Yanarsa geliyor. Yanarsa geliyor abi. Aga ben anlamadım ki. Yok ben anlamıyorum yani. Ya al. Al. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Amına koyayım işte bu be. Oğlum şansa bakar mısın ya? Yok artık ya. Oğlum artık yani öyle bir attım ki kafa. Hani artık sıkıldım MD toplamaktan dedim. Yanarsa yansın dedim. Arka üstüne bir de onu geçirmiş olduk. Üstüne bir de rap 7 MD'miz olmuş oldu. Ya anlatamam ya. Aşırı güzel oldu ya. Harbiden aşırı güzel oldu. Pazar serimize çok güzel bir katkısı olacaktır. Bu arada gel Tale gel. Gel Tale gel. Bu arkadaşın sözüm vardı. Dedim rap 8 olursa söz üstüne bir de 50 M daha katacağım dedim. Hani arkadaştan aldık. O şekilde bir 10 50 M de verelim. Yani sözümüzü tutalım.
O da bizi takip ediyormuş YouTube'dan. Tanıyorum ediyorum, bir sana veririm kanka falan dedi bu fiyata. Yani bilmiyorum, değerini bilmediğim için yine de teşekkür ettim arkadaşa da. Bu şekilde belli verelim. Hayırlı olsun ona da. Bu şekilde abi bir tane MD elde etmiş olduk. Yani bunun değerini tam bilmiyorum ama kaçı? Artı 8'i şu an pazarda 120 M. Yani 2 GB eder herhalde. Yani her türlü eder herhalde ya. Bilmiyorum. Bakalım abi bunu kaça satarım hiç emin değilim. Ama 2 GB eder diye düşünüyorum. Yani şu bizim en kötü masrafımızı çıkarır. İşte MD'ler aldık. Hatta üstüne para da bırakır ya. İyice öldürmeyelim. Iron Impact de bizim olmuş oldu. Kaç para eder bunu bilmiyorum dediğim gibi. Satmaya çalışırken öğreneceğim. Bu şekilde bir upgrade videosu olmuş oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Ben şu an cidden çok mutluyum abi. Bu videoya like atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Yani keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Ben çünkü cidden çok eğlendim. Eğer şu aldığım keyfi size aktarabildiysem siz de keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı ihmal etmeyelim lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.